Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası Şanlıurfa Birecik. Karışma zamanı başlamıştır. Size güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. Şu an iki parça yukarıda var. Bir parça gitti. Şu an iki parça var bölük. İkisi birbirine gelirse çok güzel olacak.
Diğer parça arkada kaldı. Ne oldu la? Oğlum akşam akşam garip mi uçurulur? Akşam akşam garip mi uçurur? Valla biz garip garip uçuruyorduk buraya 56. Var ya. İki tane içinde. Sen kuşuna vurmak ki. Allah. Emir Allah anasını satayım.
Nizip'e gittiler kuşlar. Bak Nizip'e gidiyorlar. Bak gittiler, Nizip'e gidiyorlar. Bayağı uzaklaştı arkadaşlar. Görüntü alamıyoruz. Kusuruna bakmayın. Neredeler? İnşallah alıyoruz da. Aa buradalar bak. Buradalar. Maşallah maşallah Nizip'e gidiyorlar. Ata ata gidiyorlar arkadaşlar. Ata ata gidiyorlar. Maşallah maşallah maşallah. Daha gidiyor arkadaşlar. Maşallah bak gidiyorlar daha. O taraftalar. Aa geri gelirler mi ne?
Gördün mü bak şeylerin üstünde top sahasının tarafındalar. Ama alttakiler de bozuyorlar işte. Kuşları bozmasalar zaten sabah akşam uçuruyorlar. E bırakın. Yeter artık. Böyle olmayın arkadaşlar. Bunlar gibi olmayın. İnsanlara dad verin biraz. Geri geldiler kuşlar. Maşallah maşallah maşallah. Geri geldiler. Selam verip yine gidecekler. Allah'ın izniyle. Selam verdiler arkadaşlar. Tekrardan Kürt mahalleye vuracaklar. Birecik Kürt mahallesine vurun. Aa gittiler arkadaşlar. Tekrardan gittiler. Gidiyorum. Gitti. Kuş gitti. Ata ata gitti. Kürt mahalleye gitti. Geldiği zaman yine çekeriz arkadaşlar. Arkadaşlar yine geldi. Bir parçaya girdi. Bir parça daha girdi içine. Şimdi iki parça içinde var. Evet arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar güzel görüntü alıyoruz. Yine vurdular. Ya bunlar indirsin kuşları, indirsin indirsin. Allah'ım Allah'ım. Abo ne yaptılar la öyle? Ne yaptılar ya öyle? Kuşlar ata ata gidip geliyor, gidip geliyor. Ha, şu an Karşıyaka'nın üstünde, Birecik'te. Bir daha attılar. Oğuzeli'ye gidiyorlar. Maşallah bir daha attılar. Bir parça ayrıldı. Evet arkadaşlar, birbirinden ayrıldılar. Yine inşallah girecekler.
Sofucan, bu duruma ne demek istersin?
Kralı bak girdi ha.
Girdi mi? Sofucan, bu duruma ne demek istersin?
Abi karışmayı hakkıyla yapanı seveceksin. Bak adamın kuşu yerini çek baba, yerini çek. Deredir ha. Bak deredir.
Şurada arkadaşlar.
Bak ta nerede bak.
Ağaç.
Bir Karşıyaka, bir Nizip, bir Kürt mahalle, yani Birecik'i satın almış yani. O derece. Yani hakkını veren adamın kuşunu ben seveyim.
Maşallah maşallah.
Bu alttakilerini saymıyorum. Üsttekini, tek üstteki, tepedeki.
Adam zirvede ya.
Bak gidişine bak, gidişine bak. Şöyle heyecan katmazsın oğlum.
Evet Halil, sen ne yapmak istersin bu duruma?
Etme ben çek.
Halil, çayımız nasıl oldu Halil?
Çayımız az kaldı.
Nasıl oldu abi? Oluyor mu?
Düşmek üzere. Evet.
Evet abi. Buyurun, çay içmek isteyenler gelsin çayımızı içsin. Közde çayımız var arkadaşlar. 10 numara çay.
Ama!
Ben ama neydi? Ata ata maşallah, ata ata. Fişenge bak şimdi, Allah'ını seveyim. Yine gittiler. Kuşlar geliyor, selam veriyor, tekrardan gidiyor. Kuşları çek abi, kuşları çek. Bak kuşlar orada. Görüntüyü al abi.
Kuşlar kayboldu.
Sisli havada gidiyor maşallah. Sisli havada gidiyor.
Arkadaşlar kuşlar aşağı indiği zaman tekrardan görüntüyü alacağız. Güzel bir görüntü yakalayacağız inşallah. İçinde bayağı bir kuş var. Allah emeklerine sağlık versin inşallah. Kuşlar aşağı indiği zaman arkadaşlar, buraya indiği zaman tekrar bir görüntü alacağız. Görüşmek üzere. Bizim çayımız da hazır oldu arkadaşlar. Kuşlar da geldi zaten. Evet. Son saniyeler oynandı. Güm, pat. Ne oluyor la orada? Kuşlar geldi evine. Bayağı kuş var içinde. Bizim yerimiz de böyle arkadaşlar. Çitli yuvamız. Orayı da örttükten sonra çitlilerimizi buraya koyacağız. Üstten gelenler var.
Orada bak, hepsini aldı.
Hepsini mi indirecek? Ne edecek bu? <laughs>
Hepsi şu an adamın damında.
3-4 parça hepsi adamın damında uçuyor.
Çıldırdılar ha.
Evet arkadaşlar, ezan okumak üzere. Son hamleler oynanıyor. Evet. Ezan okundu arkadaşlar. Ezandan sonra devam edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, ezanımız da okudu. Ve kuşlarımız ayrıldı. Kuşlarımız yavaş yavaş toparlanacak Allah'ın izniyle. Arkadaşlar, YouTube kanalımıza da abone olmayı ihmal etmeyiniz. YouTube kanalımıza abone olursanız çok mutlu edersiniz bizi. Şimdiden size teşekkür ederiz.
Bekle. Bu tarafa gel. Telefon bir kere dönsen. Kapanışı yapalım.
Şimdi bayağı kuş var arkadaşlar. Arkadaşın kuşunu tanıyoruz biz. O yüzden konuşma yapıyoruz böyle.
Gitti.
Bir daha gittiler arkadaşlar. Bir parçaya gir.
A, A, A. A oraya 56 oldu. Hepsi orada. Böl bana.
Böldüler. Çok pis böldü ya. Hava sisli olduğu için biraz bulanık gözüküyor arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın. Kuşlarım tekrar geldi arkadaşlar.
Yukarıdan gelenler arkadaşlar. Yukarıdan gelenler var. Gelen kuşlarımız da var arkadaşlar. Herkes indirdi bak. Şimdi bayağı kuş var arkadaşlar. Arkadaşın yeri şu ağacın altında daha. Köşede yani.
Akşam olmuştur. Bak ekran nasıl. Genelde karanlık çöktü arkadaşlar.
Aşağıda olduğu için kuşlar biraz yüksekte uçuyor arkadaşlar. Yine parçaya girdi.
O parça bozdu işte. Abununkinin yüzünden bozdu. Aa, tam böldü gitti lan. Komple yedi.
Komple parça gitti arkadaşlar. Bir parça komple gitti. Bak şurada arkadaşlar diğeri. Arkadaki olan. Nerede dönüyor onlar?
O ışık yanan yerin orada. Sol. İndirsin.
İçinden kaçanlar var arkadaşlar. O parçanın hepsini burada çevirdi ha. Oradan konuşanlar var arkadaşlar. Diyor kaçacak, kaçacak ama kaçamıyor. Bence bir tane kaçtı. Kaçan kuşu şurada.
Evet arkadaşlar. Kısada çeviriyor şimdi. Sofu, ne demek istersin?
Arkadaşlar, karışmanın sonuna geldik. Herkes kuşunu çekti. Şu an arkadaşımız kuşu Ali. Şu an kısada lefi bak nasıl diyor arkadaşlar. Yakını al baba. Bak bak. Şu an hava çok karanlık. Kameradan öyle görülüyor. Bilginiz olsun. Şu an herkes kuşunu çekti. Bakalım ne olacak. Biz gıdamızı aldık. Gıdasını almayanlar düşünsün. Kuşlar kaçıyor.
Herkes kendine iyi baksın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı geceler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar.